18. Cennete girebilmek için hangi özellikleri kazanmalıyız? Cennete girebilmek için asgari olarak şu özellikleri kazanmalıyız. 1. Allah'a güvenen bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler rızıklarının karşılanması gibi her türlü konuda Allah'a güvenen kişilerdir. Dünyadayken her türlü konuda Allah'a güvendiğini ispat eden kişi cennette de aynı şekilde davranacağını ispat etmiş olur. 2. Emrettiği şeyleri yerine getirerek Allah'a teslim olan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler emirlerini yerine getirerek Allah'a teslim olan kişilerdir. Dünyadayken teslim olduğunu ispat eden kişi cennette de aynı şekilde davranacağını ispat etmiş olur. 3. Nefsin kötü arzularına uymayan ve günahlardan uzak duran bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler kötü arzular olmayan ve günah işlemeyen kişilerdir. Dünyadayken nefsinin kötü arzularına uymayan ve günahlardan kaçınan kişi cennette de aynı şekilde davranacağını ispat etmiş olur. 4. Sanatlarını inceleyerek ve Kur'an'ı okuyarak Allah'ı tanıyan, hayranlıkla onu takdir edip öven bir kişi olmalıyız. Zira cennetliklerin temel vazifesi sanatlarını inceleyerek Allah'ı tanıyıp hayranlıkla tesbih etmektir. Dünyadayken bunu yapan kişi cennette de aynı şekilde davranacağını ispat etmiş olur. 5. Allah'a aşık olan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler Allah'a aşık olan kişilerdir. 6. Her şeyi Allah'ın rızasını kazanmak için yapan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler her şeyi Allah'ın rızasını kazanmak için yapan kişilerdir. Dünyadayken her şeyi Allah'ın rızasını kazanmak için yapan kişi cennette de aynı şekilde davranacağını ispat etmiş olur. 7. Allah'tan başka kimseden korkmayan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler Allah'tan başka kimseden korkmayan kişilerdir. 8. Allah'ın isimlerini ezberlemeliyiz. Zira cennetlikler sabahleyin ve akşam üzeri Allahu Teala'nın isimlerini ezberden zikreden kimselerdir. 10. Kur'an'ı ezberlemeliyiz. Zira cennetlikler Kur'an okuyan kimselerdir. Hafızlar cennet ehlinin alimleri olacaktır. 11. Çalışkan bir araştırmacı olmalı, tembel olmamalıyız. Zira cennetlikler Allah'ı tesbih etmek için sanatlarını inceleyen kimselerdir. Tembel olan kişi bunu yapamaz. 12. Her ortamda Allah'ı hatırlayıp onu anlatan kişi olmalıyız. Zira cennetlikler her ortamda Allah'ın özelliklerini konuşarak birbirleriyle muhabbet eden kimselerdir.
13. Allah-u Teala'nın kurallarını öğrenip uygulayan bir kişi olmalıyız. Zira cennetin de kuralları vardır. Cennetlikler bu kuralları öğrenip uygulayan kimselerdir. Ayet ve hadislere bakarak Allah'ın kurallarını öğrenip uygulayan kişi cennette de bunu yapacağını ispat etmiş olur. 13. Allah'ın emirlerini tefekkür edip hikmetini anlamaya çalışan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler Allah'ın emirlerinin hikmetini bilen kimselerdir. Aynı zamanda kişi bilgisine göre cennette makam sahibi olacaktır. Emirlerin hikmetini çok iyi anlamış kişiler cennetin idarecileri olan peygamberlerin yaverleri olacaktır. Az bilgi sahibi olanlar da cennetin köylüleri gibi olacaktır. 14. Verdiği nimetleri verilme gayesine uygun kullanan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler nimetleri verilme gayesine uygun kullanan ve israf etmeyen kişilerdir. Dünyada verilen nimetleri verilme gayesine uygun kullanan kişi cennette de aynı şekilde davranacağını ispat etmiş olur. 15. Nimetler ile şımarmayan, kibirlenmeyen, küstahlaşmayan kişi olmalıyız. Zira cennetliklere muhteşem nimetler verilecektir. Cennetlikler bunlarla şımarmayan kimselerdir. Dünyadaki nimetlerle şımarmayan kişi cennette de aynı şekilde davranacağını ispat etmiş olur. 16. Nimetlere hamd eden, nankör olmayan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler nimetlerin kıymetini bilip Allah'a hamd eden ve nankörlük etmeyen kişilerdir. Dünyadayken nankörlük etmeyen kişi cennette de nankörlük etmeyeceğini, kıymet bilip hamd edeceğini ispat etmiş olur. 17. Gereği gibi kulluk yapamadığı için mahcubiyetle Allah'tan özür dileyen bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler hak ettiği şekilde ona kulluk yapamadıkları için devamlı olarak ma'bednâke hakka ibadeteke ya mabud, yani hakkıyla sana ibadet edemedik ey mabud diyerek Allah'tan özür dileyen kimselerdir. Dünyadayken sıkça bu konuda Allah'tan özür dileyen kişi cennette de böyle davranacağını ispat etmiş olur. 18. Sadece Allah'a kulluk için yaşayan, nimetlere gönül bağlamayan, zaruri ihtiyacını karşılayacak şekilde nimetlerden faydalanan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler sadece Allah'a kulluk yapan ve zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak kadar nimetlerden faydalanıp israf etmeyen kişilerdir. 19. Sadece Allah'a değer veren, diğer şeylere de onun sevgisini kazanmak için değer veren bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler sadece Allah'a değer veren ve diğer şeylere de onun sevgisini kazanmak için değer veren kimselerdir.
20. Allah'ın huzurunda bulunma edebine uygun şekilde ve onu görüyormuş gibi yaşayan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler Allah'ı görerek yaşayan ve ona karşı edepsizlik ifade eden davranışlardan kaçınan kimselerdir. 21. Allah'a arz ettiğimizin şuurunda olarak edepli bir şekilde zikir çekmeli ve Kur'an okumalıyız. Zira cennetlikler Allah'ın huzurunda zikreden ve Kur'an okuyan kişilerdir. 22. Secde yapan ve Allah'ın huzurunda olma edebine uygun namaz kılan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler Allah'ı görecek şekilde secde edip belli vakitlerde namaz kılan kimselerdir. Allah'ı görerek secde edip belli vakitlerde namaz kılan kimselerdir. 23. Allah'ın takdir ettiğine razı olan, kanaatkar ve şikayet etmeyen bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler Allah'ın takdir ettiğine razı olan, kanaatkar ve hiçbir şeyden şikayet etmeyen kişilerdir. 24. Hakkına razı olan, başkasının hakkına riayet eden, kavga etmeyen ve uyumlu bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler uyum içinde yaşayan, kavga etmeyen ve birbirlerinin hakkına riayet eden kişilerdir. 25. Eşimizle beraber uyumlu şekilde yaşayan bir kişi olmalıyız. Zira cennetlikler birbirleriyle uyum içinde yaşayan eşler olacaktır.